İlk ultrason muayenesinde gördüğümüz ilk şey gebelik kesesidir. Rahim içerisinde bir gebelik kesesi gördüğümüz zaman bu gebeliğin rahim içerisinde yerleşmiş bir gebelik olduğunu görüyoruz ve bu bizim için, bu bizim için önemli bir bulgu. Gebelik kesesine göre gebelik haftasının tayini yapmıyoruz çünkü hata payı çok yüksek bir yöntemdir. Bu yüzden ortalama beş hafta civarında gebelik kesesini görüyoruz. Ortalama altı hafta civarında embriyoyu görüyoruz ve embriyoyu ölçmeye başlıyoruz. Buna baş popo mesafesi denir. Baş popo mesafesinin ölçümü bize yaklaşık olarak altı haftadan on haftaya kadar beş günlük hata payıyla bize gebelik haftasını net bir şekilde tayin etmemizi sağlıyor. Eğer annenin son adet tarihinin ilk günüyle embriyo ölçümü çelişirse o zaman embriyo ölçümüne göre yeniden hesaplanmış son adet tarihini baz alıp bundan sonrasında gebeliği buna göre takip edeceğimizi söylüyoruz. Bu bizim için çok önemli çünkü ilerleyen haftalarda olası bütün gebelik haftasıyla ilgili problemlerde buna dayalı olarak karar vereceğiz. Ve burada en önemli nokta aslında şu: nerede muayene olursanız olun, ilk yaptırdığınız embriyo görüntüsünü her zaman bütün gebeliğiniz boyunca taşımanız gerekiyor. İlk yaptırdığınız, örneğin bu ailelerin aklında şöyle kalabilir. İlk kalp atışlarını duyduğunuz fotoğrafınızı her zaman saklamalısınız. Hatta belki elektronik olarak saklamak bile çok pratik olabilir.